Selamünaleyküm. Bugünkü konumuz karter korumasını değiştirmek. Böyle bir koruma aldım arkadaşlar. Art taraf koruma. Gördüğünüz gibi Tofaş'ın kendi karter korumaları böyle aralıklı. Yani aradaki bir yeri vurduğunuz zaman gitti karter arkadaşlar. Ben zaten vurdum. Gördüğünüz gibi contalardan kaçırıyor. Bu contayı sonradan değiştireceğim. Yalnız şimdilik bunu yapmaya çalışıyorum. Yani öncelik bu. Karter korumasını bir değiştirmek, işimi sağlam almak. Bunun için arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayı önce bir parke taşın üstüne çıkarttım. Arabanın önünü havaya kaldırdım. Sonra traversin oradan böyle bir krikon var. Krikomu yükselttim. Bayağı bir mesafe açıldı bana, gördüğünüz gibi bir 40 santim falan. Rahatça arabanın altına yatabiliyorum. Böyle bir lokmam var. 13 lokma açıyor. Bunu görebilirsiniz, yani böyle fark edebilirsiniz. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Gördünüz. Ben sökeceğim şimdi burada bir. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar bir çok yağ kaçağı var. Tofaş bu yani. Kaçak olmazsa olmaz. Zaten buradan da kaçırmış. Karter'den de kaçak var galiba. 1 2 de burada önde var. 1 2 4 tane civatası var arkadaşlar. Sökeceğim, alacağım, yenisini takacağım. Bu kadar. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karter korumamı taktım. Gördüğünüz gibi. Son hali bu. Gördüğünüz gibi orijinal var. Kendi orijinali tabii ki daha kalın ama dediğim gibi arkadaşlar. Yok yani. Boş. Böyle boş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi verin arkadaşlar.